HÜDA PAR olarak bu hafta hükümet tarafından belirlenen mısır fiyatından dolayı mağduriyet yaşayan çiftçi kardeşlerimizin sorunlarını gündeme taşıyacağız ve hükümete bir çağrıda bulunacağız.
Çiftçiyiz, mısır ekiyoruz. Gübre üç katına çıktı, mazot dört katına çıktı, kiralar öyle. Mısır geçen yılla bu yılki fiyat aynıdır.
Gece gündüz tarladayız. Mısırın kilosu altı lira devlet koymuş ama fabrikacılar nemişmiş, şuymuş, buymuş. Bunu üç buçuk dört kağıta getirecekler. Mazotudur, gübresidir, ilacıdır. Bunu saysak bize ne kalıyor?
Biçerciye, gübreciye ve ilaççıya bu masrafı karşılamadığı dolayı bazı çiftçilerimiz traktörleri ve kamyonlarını satmak zorunda kaldılar.
Mısırı görüyorsunuz. Bu hala getirene kadar ne çileler çektik. Bize verdiğiniz fiyat altı lira. Mazot şu an kırk liraya dayandı. Hadi bu işin içinde çık. Böyle giderse çocuğumuzu, çoluğumuzu alıp başka illere mevsimlik işçisi olarak gideceğiz.
Gördüğünüz gibi bütün zor şartlara rağmen çiftçi gece gündüz çalışıyor, üretim yapıyor. Türkiye'deki tarımsal üretimin bel kemiği olan çiftçiler. Ama bugün çiftçi yalnız kalmış. Hükümet çiftçiyi yalnız bırakıyor. Tarım Bakanlığı çiftçiyi unutmuş. Ne yazık ki bu ülkede en kolay gözden çıkarılan kesim maalesef çiftçiler oluyor. Tüm girdi maliyetleri en az iki katına çıkmasına rağmen çiftçi yine de üretim yapıyor. Kar etmeyi bir kenara bırakalım. Çiftçi bu sene zarar ediyor. Geçen yıl beş nokta yedi lira fiyat verdiniz. Bu sene yüzde beş artış yapmışsınız. Geçen yıldan bugüne kadar hangi girdi maliyetinin fiyatı yüzde beş artmış? Çiftçi bu ülke Ukrayna'ya, Rusya'ya mahkum olmasın diye üretim yapıyor. Çiftçi hepimiz evimizde ekmeğe, domatese, patlıcana, bibere çok rahat ulaşabilelim diye gece gündüz demeden üretim yapıyor. Ne demek ya yüzde beş artış? Çiftçi için yapılması gerekeni söylüyoruz. Hükümete sesleniyoruz. Bütün girdi maliyetleri en az iki katına çıkmış. Onlara karşın siz de geçen yıl belirlemiş olduğunuz mısır fiyatını sadece yüzde elli artırın. Çiftçi yine bunu kabul edecek ve üretim yapmaya devam edecek. Aksi takdirde çiftçi zarar ederse üretimi bırakacak. Çiftçi çökerse memleket çöker.